Selamlar herkese, Beyaz Kurt ben. Bugün gerçekten de son günlerin en rezil olaylarından bir tanesini konuşacağız. Ve her zaman söylerim, tekrardan söylüyorum. Türkiye maalesef ki hukuk devleti değildir. Türkiye'de hak hukuk denen bir şey kalmadı. Ve evet, farkındayım, bu aslında baktığınız zaman çok ağır bir itham. Ama emin olun bu konuda arkasını doldurabileceğim argümanlarım var. Dilruba olayı da bunlardan bir tanesi zaten. Bu kadın bildiğiniz gibi yaklaşık on iki gün önce sokak röportajlarında vermiş olduğu bir röportajdan dolayı tutuklandı. Peki o röportaj esnasında bu kadın neler söylemişti? Gelin önce bunu bir hatırlayalım.
Instagram yasağına ne diyorsunuz?
Ya şöyle bir şey, yirmi birinci yüzyılın göbeğinde kalkıp da e, parlamenter sistemden çıkıp koskoca bir Türkiye Cumhuriyeti'ne tek adama verirsek o da böyle babasının çiftliği gibi, ahırı gibi kullanır. E, kendi Instagram'ı açık bir şekilde cuma mesajları yayınlıyor ve hatta bunu destekleyenler de var. Tabii ki kullanacak, tabii ki açacak diye. Yani elin Arabı öldü diye ben neden yas tutuyorum? Beni ilgilendirmez. Tutmak zorunda değilim. Yani kendisi Instagram'ı kullanıyor ve bize bir hafta boyunca zorla yasak uyguluyor. Yani bir gece yasa çıkartıyor, hayvanlar ölsün istiyor. Allah'ın adıyla hayvanları katletmeye yönelik yasa çıkartıyor. Tamam anladık, yani ülke buna teslim edildi de babasının çiftliği değil yani. Şunu da söylemek istiyorum. Buradan destekleyenler olacak. Destekleyenlere de e, hiçbir şekilde kesilmesini de istemiyorum. Geri zekalısınız. Bütün özgürlük haklarınızı tek bir kişiye teslim ettiğiniz için ve Allah'tan da üstün tutup onu taptığınız için, hani bizlere ataputu falan diyorsunuz, ittapar diyorsunuz. Allah'tan da üste koyduğunuz için, sosyal medyanın kapatılmasını desteklediğiniz için, hayvanların katledilmesini desteklediğiniz için hepiniz beyni emcüklenmiş birer geri zekalılarsınız.
Gördüğünüz gibi kadın bana göre bazı noktalarda haksız bile olsa da sert bir dille bazı konularda eleştirisini yapmış. Ve bana soracak olursanız her ne kadar bu kadına katılmadığım noktalar olsa da özellikle sokak köpeği konusunda katılmıyorum kendisine. Ama yine de eleştirisini düzgün bir şekilde yaptığı için bence hiçbir sorun yok. Ha bazılarınız büyük ihtimalle benim düşündüğümün tam aksini düşünüyor. Çünkü aslına bakacak olursanız kadın burada halkın belli bir kesimine açık açık gerizekalı diyor. Ve bu size çok ağır bir hakaretmiş gibi gelebilir ve bundan dolayı bu kadının hapse girmesini savunabilirsiniz. Bunları zaten birazdan konuşacağız fakat önce bu kadına ne oldu? Gelin birazcık onu konuşalım. Kadın halkı kin ve düşmanlığa teşvik ve Cumhurbaşkanı'na hakaretten dolayı tutuklandı. Daha doğrusu tutuklu bir şekilde yargılanıyor. Ve benim zaten saçma bulduğum konulardan bir tanesi bu. İşte bu yüzden Türkiye maalesef ki hukuk devleti değildir. Çünkü kanunlara baktığımız zaman bu kadının tutuklu yargılanmasını gerektirecek hiçbir sebep yok. Tamamen şov için yapıyorlar bunu. Şimdi kanunlara baktığımız zaman arkadaşlar bir insan neden tutuklu yargılanır? Eğer ki ortada delilleri karartma şüphesi varsa, ki bu konuda delilleri karartma söz konusu bile olamaz. Ya da o kişi mesela atıyorum sekiz yıl veya on yıl gibi ağır cezalardan dolayı yargılanıyorsa işte o zaman o kişiyi tutuklu bir şekilde yargılayabilirsin. Ama bu kadının yargılandığı suçlar öyle büyük suçlar değil. Bu kadın Cumhurbaşkanı'na hakaretten ve halkı kin ve düşmanlığa teşvikten yargılanıyor. Hatta geçtiğimiz günlerde Cumhurbaşkanı'na hakaretten dolayı tahliye oldu. Ancak halkı kin ve düşmanlığa teşvikten dolayı tutukluluğu devam edecek. Yani şu anda Dilruba Hanım maalesef ki hapiste. İşte benim mantıksız bulduğum şeylerden bir tanesi de bu zaten.
Bu kadın eğer ki bir suç işlemişse, ki hapse girmesini gerektirecek bir suç işlediğini ben kesinlikle düşünmüyorum ama eğer ki bir suç işlemişse bile tutuklu bir şekilde yargılamak hiçbir şekilde doğru değil. Böyle bir durumda ne yaparsınız? Çok basit. Önce kadının bir ifadesi alınır, daha sonrasında serbest bırakılır. Savcı davayı açıp açmayacağına karar verir. Eğer ki davayı açmaya karar verirse de kendisine zaten bir dava açılmış olur ve kadın mahkemeye git gel yapar. Mahkemenin sonucunda da cezası belli olur. Ki bir ceza alacaksa bile bu zaten yüzde doksan ihtimalle para cezası olur. O da sırf insanlara geri zekalı dediği için. Ki dürüst olmak gerekirse ben bunun da büyütecek bir şey olduğunu düşünmüyorum. Yani vay be arkadaş, bazı insanlara geri zekalı demiş. Ne büyük olay. Oğlum Türkiye'de ne kadar alıngan insanlar var lan. Bana hiç tanımadığım insanlar her gün neler diyor. Ben bu zamana kadar bir kişiye bile dava açmadım. Çünkü umurumda değil. Bu insanların benim hakkımda ne söylediğinin bir önemi yok yani. Ben onların söylediğinin aksini düşünüyorsam en azından benim için bu böyledir. Yani hakikaten merak ediyorum. Bu kadın on iki gün boyunca hapiste kalmayı gerektirecek ne yaptı? Ulan kırk yıl hapiste yargılanan Dilan Polat bile içeriden çıktı ve şu anda elini kolunu sallaya sallaya gezebiliyor. Ama bu kadın büyük ihtimalle para cezasına çevrilecek bir ceza yüzünden on iki gün boyunca hapiste kaldı. Ki onda da bu arada ben şahsen bu kadının ceza alacağını da düşünmüyorum. Yani iyi bir savunmayla büyük ihtimalle yırtacaktır. Ama sırf şov olsun diye işte bu kadını ertesi günü kelepçeyle gözaltına almak, daha sonrasında tutuklamak. Yani emin olun bütün bunlar muhaliflere gözdağı vermek için yapılıyor. Başka bir amacı yok bunun. Ya adamlar resmen diyor ki bak kardeşim, eğer ki bizim hakkımızda bunları bunları söylerseniz sizin için sonucu kötü olur. O yüzden sokak röportajlarında bizi eleştirmeyin. Ve bu politikada gerçekten işe yarıyor bu arada. İnsanlar artık gerçekten de hükümeti eleştirmekten çoğu zaman korkuyorlar. Çünkü bir şey söylemeseler bile eğer ki kendileri gündem olursa büyük ihtimalle birkaç haftalığına da olsa hapsi boylayacaktır. Ya bir de gerçekten şu konuyu da konuşmadan geçmek istemiyorum. Ulan halkı kin ve düşmanlığa teşvik çoğu zaman çok saçma bir suç gibi geliyor bana ya. Yani bu kadın gerçekten insanlara geri zekalı dedi diye şimdi halk gerçekten kinlendi mi? Eğer gerçekten böyle bir şey varsa o zaman halk herhangi bir şeyden dolayı da kinlenebilir. Mesela ben muhalif bir insan olarak bir insan AK Parti'yi övdüğü için kinlenebilirim o zaman. Böyle bir hakkım olması gerekiyor. E iyi o zaman bana göre de AK Parti'yi destekleyen herkes içeri atılsın. Böyle bir şey var mı lan? Onlar da beni kışkırtıyor kardeşim. İçeri girsinler. Bazen kendime sormadan edemiyorum. Buradaki halk kim ve neden sürekli olarak kin ve düşmanlığa teşvik oluyor? Biri bana bunun cevabını verebilirse gerçekten çok sevinirim. Benim bu konu hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Umarım bu kadın artık içeriden çıkar. Ama video başında da söyledim, tekrardan söylüyorum. Türkiye şu anda bir hukuk devleti değildir ve bu hükümetle birlikte de hiçbir zaman hukuk devleti olmayacaktır benim gözümde. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.